Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, sayıların ondalık gösterimlerini çözümleme ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım hemen. İlk sorumuzda bize ne verilmiş? altı çarpı on üzeri iki artı bir çarpı on üzeri sıfır artı dört çarpı on üzeri eksi bir artı sekiz çarpı on üzeri eksi üç biçiminde çözümlenmiş hali verilen sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi burada altı çarpı onun karesi nedir arkadaşlar? yüz. altı çarpı yüz artı bir çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır nedir arkadaşlar? birdir. Artı bir artı dört çarpı on üzeri eksi bir nedir arkadaşlar? bir bölü on. dört çarpı bir bölü on artı on üzeri eksi üç de nedir? bir bölü bin. sekiz çarpı bir bölü bin. Şimdi bakalım hemen burada altı çarpı yüzden altı yüz geldi. altı yüz artı bir artı burası nedir? Ee, sıfır virgül dört artı burası da binde sekiz arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sıfır sekiz yani. Bunları toplayalım. Bunları toplarsak ne gelir? altı yüz bir tam binde dört yüz sekiz gelir arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Onda, onda birler basamağında dört var. Ee, onda bakıyoruz. Burada dört var. Onda birler basamağında dört var. Daha sonraki basamak yok. Ee, binde bir, e, binde birler basamağında da sekiz var arkadaşlar. O yüzden burada e, sekiz var arkadaşlar. sekiz de buraya koyduk. altı yüz bir virgül dört yüz sekiz olarak cevabımız karşımıza geldi arkadaşlar. Yani D seçeneği. Diğer sorumuza geldik. Yukarıda verilen çözümlemeye göre K artı M eksi parantez içinde N artı P işleminin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi biz bu sayıyı bir çözümleyelim arkadaşlar. yedi virgül altı yüz elli üç hemen çözümleyelim. Ne var buradan? yedi çarpı on üzeri sıfır artı altı çarpı on üzeri eksi bir artı artısını aşağıya devam edeyim. beş çarpı on üzeri eksi iki artı üç çarpı on üzeri eksi üç arkadaşlar. Bakın burası onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı, binde birler basamağı on üzeri eksi üç, yüzde birler basamağı on üzeri eksi iki, onda birler basamağı da on üzeri eksi bir. Bakıyoruz yedi çarpı on üzeri k. K'mız buradan ne arkadaşlar? sıfır. K eşittir sıfır. Daha sonrasında üç çarpı on üzeri m. Bakalım üç çarpı on üzeri m neymiş? üç çarpı on üzeri eksi üç. M eksi üç. Daha sonrasında altı çarpı on üzeri n. N buradan eksi bir. N eşittir eksi bir. Sonra beş çarpı on üzeri p. Bakıyoruz beş çarpı on üzeri eksi iki. P de eksi ikiymiş. Ne yapacağız? Burada K artı M N. K ile M'yi toplarsak eksi üç yapar. Eksi parantez içinde N ile P'yi toplarsak N artı P eksi bir artı eksi ikiden eksi üç geldi. Eksi üç artı üçten cevabımız C şıkkı yani sıfır olarak karşımıza geldi arkadaşlar.
Geldik diğer bir sorumuza. Burada bize diyor ki yirmi altı virgül sıfır, e, yirmi altı tam binde kırk sekiz sayısının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen yapalım. Ne bu? E, iki çarpı on üzeri bir artı altı çarpı on üzeri sıfır artı e, bakıyoruz onda birler basamağı yok. O yüzden yüzde birler basamağına geçiyoruz. dört çarpı on üzeri eksi iki artı sekiz çarpı on üzeri eksi üç, binde birler basamağında da sekiz var. Bakalım bu hangi şıkkımızda var? iki çarpı on üzeri bir. Bakın B şıkkı direkt gitti. D şıkkı da direkt gitti. Daha sonrasında altı çarpı on üzeri sıfır var. Evet, dört çarpı on üzeri eksi iki. Bakın A şıkkı da gitti. Cevabımız C şıkkı olarak karşımıza gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Çözümlememiz de bu kadar basit. Eğer bu çözümleme konusu hakkında bir fikriniz yoksa veya bu konuyu hiç bilmiyorsanız e, kanal, kanalımda ondalık gösterimlerle ilgili, ondalık gösterimlerin çözümlemesiyle ilgili e, konu anlatım video mevcuttur arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bakalım bu soruya. E, sayısında aynı sayı değerine sahip basamakların basamak değerleri toplamı aşağıdakilerden hangisi, e, aşağıdakilerden hangisine eşittir denmiş. Bakalım bir çözümleyelim. Aynı basamak değerine sahip basamakların. Bakalım. sekiz çarpı on üzeri üç, pardon on üzeri dört artı dört çarpı on üzeri üç artı üç çarpı on üzeri e, eksi iki, ay pardon üç çarpı on üzeri iki artı beş çarpı on üzeri, pardon arkadaşlar çok yanlış yaptım. En başta doğru yazmışım zaten. Şurayı hemen düzelteyim. sekiz çarpı on üzeri üç artı dört çarpı on üzeri iki artı üç çarpı on üzeri bir artı beş çarpı on üzeri sıfır artı alttan devam edeyim. dört çarpı on üzeri eksi iki artı bir çarpı on üzeri eksi üç. Ne diyor? Aynı sayı değerine sahip basamakların basamak değerleri toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakalım hangileri o? Bakın dört çarpı on üzeri eksi iki ile dört çarpı on üzeri iki. Burada sayı değeri dedi. Bu on üzeri ikiler yokmuş gibi. Hangi, işte burada dörtler, iki tane dört var burada. Bunların basamak değerleri toplamı kaçtır denilmiş. Bakalım ne yapacağız? Ee, dört bin ile dört bin artı bir bölü dört yüz işte. Bakalım hangisinde var bu? Ee, burası kırk, dört yüz artı Yani burası yanlış olmuş. Bakın bir bölü dört yüz, pardon dört bölü yüz gelecek buradan. Bakın arkadaşlar yine hata yaptım. Kafa karıştı bugün. Kusura bakmayın. dört bölü yüz. Bakın buradan ne geldi? kırk çarpı ondan dört yüz artı buradan e, dört bölü bin geldi. Burası yanlış. C seçeneği yanlış, elendi. A seçeneğine bakalım. dört, e, dört bölü on çarpı bir bölü on dört bölü yüz geldi buradan. dört bölü yüz artı e, dört çarpı on üzeri ikiden. Yani cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Bakın bunları çarpalım. dört bölü on çarpı bir bölü on artı dört bölü on çarpı bin. Ne oldu buradan? Silindi. Bunlar ne geldi buradan? dört bölü yüz artı dört yüz geldi arkadaşlar. Yani bizim de istediğimiz zaten buydu arkadaşlar. Yani cevabımız bizim A seçeneği olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya. Burada bize diyor ki A, B ve C birer rakam olmak üzere A virgül B, C ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali aşağıdaki gibi basamak değerlerinin farklı gösterimleri ile oluşturulmaktadır. Ee, buna göre A bir, A virgül B C ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. beş, e, beş bölü ne geldi buradan? bir, iki, üç, dört. dört, beş bölü on bin çarpı yüz. Hemen birer sıfır gitti. Ne geldi buradan? beş bölü yüz yani sıfır virgül sıfır beş artı sekiz bin çarpı on üzeri eksi beş. beş tane sıfır götürelim buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da sıfır virgül sekiz geldi. Artı sıfır virgül sekiz artı. Buradan da üç basamak sağa kaydıralım. bir, iki, bir, iki, üç. Yani buradan da e, otuz gel. Yok pardon. üç bölü bin çarpı on üzeri üç. Yani bu da bin. Buradan da üç geldi. Buradan ne geldi? üç virgül seksen beş geldi arkadaşlar sayımız. Yani B seçeneği olarak karşımıza geldi. Diğer bir soruya bakalım. Aşağıda verilen çözümlemelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Onda birler basamağında üç tamam. Yüzde birler basamağında iki doğru. beş de binde birler basamağında doğru. Buna baktım. altı çarpı bir artı sekiz çarpı sıfır, sıfır bir artı beş çarpı sıfır sıfır bir. Bu da doğru. C seçeneğine baktım. yedi çarpı on tamam. dört çarpı bir tamam. dokuz çarpı on üzeri eksi üç. Bakın bu yanlış. Burası yüzde birler basamağı. Burada binde birler basamağında gösterilmiş. Burada, burada çözümlenen sayı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? yetmiş dört virgül sıfır sıfır dokuzdur arkadaşlar. Ama bize yetmiş dört virgül sıfır dokuz verilmiş. O yüzden cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Yanlış olan seçenek. Geldik diğer sayfaya.
Burada diyor ki bize işlemleriyle oluşturulan ondalık sayının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Ne var burada? beş çarpı yüz yani beş çarpı on üzeri iki. Tamam. Burada ne var? üç çarpı bir yani üç çarpı on üzeri sıfır. Tamam, hepsi doğru. Burada da bir virgül sekiz. Yani bir virgül sekiz nedir arkadaşlar? Paydayı e, bir genişletelim. yüz yirmi beş ile genişletirsek buradan yüz yirmi beş bölü bin gelir arkadaşlar. Yani burası sıfır virgül yüz yirmi beştir arkadaşlar. Yani neymiş bizim sayımız? beş yüz üç virgül yüz yirmi beş. Bunu e, göz, ondalık gösterim olarak yazacağız. beş çarpı on üzeri iki artı üç çarpı on üzeri sıfır artı bir çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üçtür arkadaşlar bizim cevabımız. beş çarpı on üzeri eksi üç C'de yok. B'de hiç yok. A'da hiç hiç yok. O yüzden cevabımız D seçeneği olarak karşımıza geldi. Diğer e, yazdıklarımız da var zaten. iki çarpı on üzeri eksi iki, bir çarpı on üzeri eksi bir, üç çarpı on üzeri sıfır ve beş çarpı on üzeri iki. Yani cevabımız D seçeneği. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Şuradan bir ayıralım. üç çarpı beşin karesi artı bir çarpı beş üstü bir artı iki çarpı beş üzeri eksi iki işlemleriyle oluşturulan ondalık sayının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? üç çarpı beşin karesi nedir? yetmiş beş artı bir çarpı beş beş artı iki çarpı bir bölü yirmi beş iki bölü yirmi beş yani arkadaşlar. Hemen yapalım bunların işlemini. yetmiş beş artı beş seksen. seksen artı burayı dört ile sağ genişletelim. sekiz bölü yüz geldi buradan da. Yani seksen artı sekiz bölü yüz. Yani nedir bu? sekiz çarpı on. Bakalım hangisinde yok. Yok bunda sekiz çarpı on. A ile B'de var. Diğer, e, diğeri de sekiz bölü yüz yani sekiz çarpı on üzeri eksi iki. Yani cevabımız A seçeneği olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu videomuzda ne yaptık? Sayıların ondalık gösterimlerini çözümledik arkadaşlar. E, videoda söyledim. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Eğer konuyu anlamadıysanız, bu soruları çözemiyorsanız e, kanalımda bu konuyla ilgili konu anlatım videosu da mevcuttur arkadaşlar. E, umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.